Evet dostlar, şimdi Samsun Sernofil Derneği'ni de göstermiş olayım size. Az bir fırsat buldum. Yavruyu kovalamaya geldim, yavruları. Havamız da güzel. Dün çok kötü bir toz bulutu vardı havada. Biraz tisi attı. Hava biraz rahatladı bugün. Evet. Şöyle. Sen çık bakalım. Öteki de neredesin sen? Gel. Hadi bakalım. Uçurduğum malı bildim mi sıkıntı olmuyor dostlar. Şimdi bu yavrularımız taklayı rahatlatınca basıp gitmelere başladı. Bakın size de şimdi takip ettireceğim. Böyle posta salarsınız ya, aynı o şekilde çıkıp kendinin noktaya çekerler. Gidiyorlar zaten, bakın. Şu an kamerayı yakınlaştırmıyorum ki göresiniz diye. Şu an bir fiil yukarı doğru tırmanıyorlar. Kaybolana kadar gidecekler şimdi. Bir 10 dakika 15 dakika gözden kayboluyorlar belli bir süre. Ondan sonra ata ata gelmeye başlıyorlar. Bütün kardeşler böyle oldu. Bunlar 5. ağızdı. 4. ağızları sökemedik. Onlar ilerlemedi. Bunların anneleri de bir 6 ay uçmuş, takla dönmemiş bir kuştu. Damızlığa çekmiştim. Soyunu sopunu bildiğimden dolayı. Bakın hala yükseliyorlar. Dün de aynı bu şekilde yükselmişlerdi. Bayağı büyükçene bir şahin yanlarından geçti. Allah'tan aç değildi. Yoksa biri gitmişti büyük ihtimalle. Bunların da sıkıntısı bu. Yani yüksek uçtukları için şu an ekrandan görünüyor mu bilmiyorum. Güneşten dolayı ekranda göremiyorum ben. Siz görüyor musunuz kuşları bilmiyorum. Şu an şu taraftalar. Şu an yukarı doğru gidiyorlar.
Kuşlar yüksek uçtuğu için çoğunu atmacaya yem ediyoruz maalesef. Yani Karadeniz burası. Atmaca bol, şahinimiz bol. Bakalım birini eğer yedirmeden sizlere izletebilirsek ne mutlu. Biz de izleyebilirsek tabii ki. Dediğim gibi bunlar şu an 6 kardeş oldular. Şimdi bir altı yuvalarda burada çok yüksekteler. Şimdi boş videoda çekmek istemiyorum. Şu an gidiyorlar, şuradan ileri doğru gidiyorlar. Onlar uça dursun. Şimdi bu 6. yuvalar şu üstteki ve şu. Bakalım bunlar nasıl olacak. Şimdi analiz yapıyorum. Eş ettiğim takım. Yani aynı soy olabilir ama her kuş birbiriyle birlikte uyum sağlayıp aynı yavruyu vermez. Yani kardeşin diğer kardeşte olan yavrusu bir tutmayabilir. Bunlar mesela aynı kan ama farklı eşlemelerden çıkma bir yavru. Şu beyazımızın yavrusu. Farklı eşlemeden çıkma bir yavru. Şimdi bunların hareketleri biraz farklı olacaktır mutlaka. Şimdi onların bir analizini yapacağım bu yıl zaten. Çünkü bu takım elimde değildi benim. Artık sağ olsun bütün hepsi elimizde. Takım halinde şu an ben ve abimden başka kimse de yok bunlardan. Çok da takım halinde vermeye niyetim yok açıkçası. <clears throat> Bakalım. Şu an yavruları göremiyorum. Bakayım. Evet, yavrularımız gitmiş. Yavrularımız gitti. Dün de böyle aynı bu şekilde, dün değil pardon, önceki günü bu şekilde yine gitmişlerdi. Şahin'i gördüm. Ardından biri gitti herhalde dedim ama çıktı geldiler. Ya bunların da böyle bir şeysi var. Hep bu stresten uçuyorlar yani. Heh, gördüm onları, şuradalar.
Yani uçuruyorsun, acaba gelecekler mi geri diye bekliyorsun yani atmacadan dolayı. Yani bir yere teslim olma şansları yok da. Sıkıntımız atmaca, şahin, gökdoğan, artık neye denk gelirse havada. Yavrular bayağı hareketlenmiş. Oh oh oh, güzel güzel. Bayağı atıyorlar şu an. Videodan siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Yakında inerken de atmaya başlarlar. İnerken atmaya başladı mıydı zaten olmaya başlıyor demektir. Bunların da en sevdiğim yanlarından biri direkt altlarını doldururlar. Şimdi bu küçük yavrularımızı da artık salmaya başlayacağım peşine. Şu benekliyi bıraktım. Bir önceki videoda size gösterdiğim kızıl benek yavruyla kızıl tepeli yavruyu bir yere verdim. Yerde uçsun diye. Çünkü vaktim olmayacak. Buraya geliyorum inanın, hemen dükkandan arıyorlar. Dükkana gelen giden oluyor. Esnaf olunca biraz zor bu işler. Şimdi hatta bunların biri teke düşünce büyük ihtimalle bir 3-4 saatleri görecek. Çünkü önceki kardeşlerinde yaşadığım şeyler biliyorum. 3-4 saatleri görünce bakalım nasıl uğraşacağız bilmiyorum valla. Altında da biraz beklemek gerekiyor bunların başlangıç döneminde. Altlarını çok dolduruyorlar çünkü. Yerine adapte etmem gerekiyor ilk başlarda. Bakalım. Soyunuzun özelliklerini bildikten sonra kafanız biraz rahat oluyor uçurduğunuz kuştan yani. Şimdi hep aynı nesil uçuruyoruz. Yani atıyorum biri ikisini atmacaya da versek biri bize kalsa en azından sezonu güzel bir kuşla tamamlamış oluruz. Sistem olarak aynı kuşları besledikten sonra sorun yok yani, hangisi başlarsa başlasın diyorsunuz. Biri bana kalsın da hangisi kalırsa kalsın. Kuşlarımız şu an nasıl diyeyim, şu arkada gördüğünüz minarenin tam tepesinde uçuyorlar. Ama yüksekte yani, bayağı nokta gözüküyorlar. Hatta onlar oradayken ben şu küçükleri de uçurayım. Onlar da aradan çıkmış olsun. Hadi gelin bak. Küçük yavrular da kendi kendine artık uçumlarını aldılar.
Hadi yükselin yükselin. Rüzgar şimdi biraz zorluyor ağaçtan, anlayabilirsiniz. Diğer yavrularımız yukarıya doğru gittiler. Şu an görünürde yoklar. Bakalım bir ara bunları görüp gelirler herhalde. Heh, şuradalar. Şu görmüş olduğunuz uzun binanın tepesindeler şu an. Arkadaki iki uzun binanın sol taraftakinin tepesinde geziyorlar şu an. Kameradan bilmiyorum görünür mü de. Neyse uçsunlar bakalım. Yavru dedim böyle yüksekte uçup yani sıka giriyorsa da orada işini halledip omuzlarını kuvvetlendirip gelecek. Ufak yavrularımız da hareketlenmeye başladı. Bakalım bunlardan takla dönmeyeni olacak mı? İnşallah bunlar da ilk ağız gibi yapmazlar. Onların erkeği şu an hareketlenmiş. Abim de uçuyor. Dişi büyük ihtimal anne gibi olacak. Hiç hareket yapmıyor. 3-4 ay oldu neredeyse. Onu da büyük ihtimal damızlık kısmına çekeceğim. Damızlıkta kalsın. Çok yani bildiğin soy olduğu için sökülmese de önemli değil. Bu kadar kardeşi uçuyor sonuçta. Bunlarla notunu vereceğim. Ya ufak yavrularımız da bayağı uçumunu aldılar. Diğer yavrularımız da geliyor şuradan doğru. Şimdi bakayım gözükür mü? Bayağı bayağı atmaya başlamışlar maşallah. Biri çok gitmez yani, başlar. İnşallah hep birlikte izleriz. Hadi yerinize gelin siz de. Yani yerin zorluğu falan da ayrı bir sıkıntı. Şimdi atıyorum bir yerde dışarıda kuş bırakıp gidemiyorsun. Bura gördüğünüz gibi bayağı işlek bir yol. Şu arkası çocuk parkı. Ne bileyim şu altı dere. Kedi geliyor sürekli. Kapıda kuş bırakma şansımız yok. Zor. Hadi bakayım yerinizi bulun.
Evet, yavrularımız bakın yüksekte geldiler. Şimdi küçük yavrularımız bir hedefine bir insin. Hadi bakayım. Yerinizi biliyorsunuz, inin bakalım hadi. Hadi bakayım hadi. Aferin. Aferin. Aferin sana. Bak. Evet. Şöyle atımlar izleyeceğiz inşallah. Evet. Çok gitmez, yakında inerken de atmaya başlarlar. Hava boğunuk şu an, yavrudan görebiliyorsunuz. Dört kardeş uçuyor şu an. Hadi inin bakalım. Bunlar yani hepsi birbirinin kopyası. Bu takımdan aldığım bütün yavrular yani yan yana koyun. Hiçbirini birbirinden ayırt edemezsiniz yani. O kadar ki birbirlerine benziyorlar. Yani aldığım komple bütün yavrulardan bahsediyorum. Anne tepeli olmasına rağmen hiçbir yavrusu tepeli düşmedi. Yani şöyle söyleyeyim, sadece renklerinden belki birini az koyu birini az açık diyebilirsiniz. Onun dışında ayırt etme şansınız yok. Ve birinci ağız ve bunlardan önceki o sökülmeyen dediğimiz dördüncü ağızdan sadece bir erkek attılar. Yani ilk ağızda bir erkek, dördüncü ağızda bir erkek yavru, geri kalan hep dişi. O yüzden erkeği özellikle uçurtturuyorum. Bir de erkeklerin oyununu izlemek istiyorum bakalım. Babalar uçmuş zaten bunları. Babalarını izledim, biliyorum az çok. O yüzden özellikle erkek sökmek istiyorum onlardan. Bakalım. Ya nasip.
Şimdi biraz kısa tuttum hem inişlerine bakmak için. Bakın dört kardeş. Sökülünce izleriz inşallah hep birlikte. Sağlıcakla kalın dostlar.